Kanalımıza hoş geldiniz. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Ses kısıklığına ne iyi gelir? Evde bitkisel çözümler, doğal kür tarifleri. Ses kısılmasına iyi gelen pratik ve etkili bilgiler. Ses kısılması, avukat, öğretmen, tiyatro oyuncusu ve ses sanatçısı gibi genellikle sesini yoğun kullanan kişilerde karşılaşılan bir hastalıktır. Sürekli konuşmaya dayanan meslek gruplarında çalışan kişilerin ses kullanma ve doğru nefes alma tekniklerini çok iyi bilmeleri gerekir. Ses kısılmasının en önemli nedeni gırtlağın ve ses tellerinin bazı etkenler nedeniyle tahriş olmasıdır. Kimyasal gaz solumak, kronik öksürük, reflü, sürekli olarak fısıltıyla konuşmak ya da bağırarak konuşmak, öfke kriziyle çığlık atmak ve çok bağırmak, fazla miktarda sigara ve alkol kullanımı, larenjit ve grip nedeniyle boğazda oluşan enfeksiyonlar ses kısılmasına yol açan nedenlerdir. Ses kısıklığına ne iyi gelir? Evde doğal çözümler. Ses kısıklığına ne iyi gelir sorusuna yanıt olacak birçok doğal çözüm önerisi vardır. Sorunun nedenine bağlı olarak bu çözüm yollarından faydalanabilirsiniz. Yaşadığınız ses kısıklığının nedeni boğazınızda oluşan enfeksiyonsa öncelikle kulak burun boğaz doktoruna başvurmanız gerekir. Çünkü bazı ses kısılmaları doktor tedavisini zorunlu kılan hastalıkların habercisi olabilir. Evinizde uygulayacağınız basit şifa önerilerini şöyle sıralamak mümkündür. Bir çay bardağı suyun içerisine bir tane çubuk tarçın koyun ve 7-8 dakika kadar kaynatın. Altını kapatıp ılımasını bekleyin ve daha sonra için. Grip ve nezle gibi hastalıklar nedeniyle kısılan sesi açmak için çekirdek kakule tüketin. Yarım fındık boyutunda olan hıt hıtı bir fincan sıcak suda eriterek için. Bir bardak suyun içinde turp kaynatıp elde ettiğiniz suyla gargara yapın. Büyük bir kırmızı turpu ceviz büyüklüğünde oyun. Oyuğun içine 1,5 tatlı kaşığı bal koyun ve 24 saat bekletin. Daha sonra tabağın dibinde akan sıvıyı 3 saat arayla azar azar tüketin. Bir miktar kerevizi iyice dövün ve koyun sütüyle karıştırarak için. Birkaç yaprak lahanayı bir miktar suyun içinde kaynatın. Lahana suyuna biraz şeker ilave ederek şerbet haline getirin ve bu şekilde tüketin. Yarım limonu sıkarak suyunu alın. Limon suyunu bir fincan sıcak suyla karıştırıp içine bir tatlı kaşığı bal ilave edin ve karışımı için. Ses kısıklığını gidermek için sabahları aç karnına bıldırcın yumurtası içebilirsiniz. Acı biber tüketiminin de sesi açtığı yönünde görüşler vardır.
Ses kısıklığına iyi gelen İbrahim Saraçoğlu tarifi. Ses kısıklığına ne iyi gelir? Bitkisel çözüm önerileri için de İbrahim Saraçoğlu tariflerinden de yararlanabilirsiniz. Profesör Saraçoğlu'nun önerdiği en etkili formül kabuk tarçın çayıdır. Birkaç tane kabuk tarçını kaynamakta olan bir bardak sıcak suyun içine atın ve 5-6 dakika kadar kısık ateşte kaynatın. Altını kapatıp biraz demlenmeye bırakın, süzdükten sonra bir tatlı kaşığı bal ilave ederek iyice karıştırın ve için. Bu küre bir hafta süreyle devam edebilirsiniz. Ses kısıklığına iyi gelen Ahmet Maranki kür tarifi. Bitkisel şifa uzmanı Ahmet Maranki'nin ses kısılması problemi yaşayanlar için önerdiği doğal kürün tarifi ise şöyledir. Malzemeler: eşit miktarlarda olacak şekilde zencefil, nar çiçeği, hibiskus, adaçayı kullanılarak hazırlanır. Tüm malzemeler aynı oranda olacak şekilde karıştırılır. Bitki karışımı kaynamakta olan bir su bardağı sıcak suyun içine atılarak kısık ateşte 5 dakika kadar kaynatılır. Altı kapatıldıktan sonra biraz demlenmeye bırakılır. Daha sonra karışım süzülerek bir bardağa alınır. Sıcak olarak her gün tok karnına bir defa içilir. Uygulamaya 2 hafta boyunca devam edilir. Seste düzelme olsa bile uygulamanın 15 gün süreyle sürdürülmesi gereklidir. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sağlıklı günler.